Merhabalar. Bugün sizinle beraber siz mini oyunları biliyorsunuz ya, hemen size şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu aralar sizin için çok uğraşıyorum. Lütfen bir abone olun. Niye abonelikten çıkıyorsunuz? Ben size abone olmuyorum ama abonelikten çıkıyorsunuz. Şimdi buradaki mini oyunlar var ya, biz bunlara gireceğiz. Ve hangisini daha çok beğeniyorsam takipçimse yorumlara yazsın. Onunla şifresini ve adını da yazsın. P K X'de beraber oyun oynarız. Tamam mı? Şimdi önce hangisinden başlayabilirim? Ya, bakayım. Squid Game var. Squid Game var. So, ay arkadaşlar ben ne dedim şey tekrar edeyim. Galiba ben delileştim biraz. <laughs> Yani. Şimdi şöyle bir tane şey var. Squid Game yok. Hmm, çok istemiyorum. Squid Game. Aa, Kurami. Kurami hastası olarak Kurami yapalım. <laughs> Ben de Kurami hastasıyım. Bunu anlayın. Kurami hastası. Kurami hastası Ece. Tamam mı? Heh. Ben buraya daha önce girmiştim. Ama videosuz. Allah'ım hakkım olsun şeyini koymuş. Ay ya Kurami. Ay çok tatlısın sen Kurami diyor musun? Allah'ım ya. Neyse. Şimdi burada böyle yemek yerleri var. Acaba burada ne çıkıyor bakayım mı? Oo. Güzel yemek ha. Ay, banyomuz var. Burada yatağımız var. Hadi ben uyuyorum. Bakın ben uyuyacağım. O, o zaman abone olup like atma tuşuna basın, tamam mı? Kırın onu. Oh, uyandım galiba kırmışlar. Neyse. Buna benim puanım on. Bir, ama ay mak bak ay mak dedim ya. Bak My Melody bile var bak. Ya. Hı. Hı. Bakın Hello Kitty. Ay Hello Kitty diyorum ya. Adı neydi arkadaş? Hello Kitty evet. Hello Kitty, Hello Kitty. Kurami. Arkadaşlar ben Kurami hastası oldum. Yine de Kurami'nin adını biliyorum. Kurami, Kurami. Hello Kitty. Aa bak zormuş biraz bunlar. Neyse çıkalım. Şöyle çıkış. Böyle çıkış çıkış. İptale bastım arkadaşlar. Çıkış yapacağıma.
Evet. Aa, yüklenmiş bile arkadaş. Bir şöyle bir duvara bakayım dedim. Yüklenmiş bile. Evet. Şimdi geliyoruz buraya arkadaşlar. Lir. Buradan şimdi bak ben ben o oraya on puanımı yapıştırdım. yüz puan bile yapabilirdim ama, ama onda on yapmam lazım. O yüzden on puanımı yapıştırdım. Yani şuraya Sanifor Famil. Yani çok güzeldi. Neyse. Eğer beni tanıyorsan da yorumlara yaz. Bakalım şimdi. Şu güncellemeyi özleyenler. Heh. Şimdi. Şimdi arkadaşlar girdik. Oy, ne kadar güzel yapmışsın kız. Uy, bak şuraya bak. Galiba bu ağ- ağaçları çok seviyor. Acaba ağaç koymuş. Baksanıza. Evet. Şimdi. Şimdi. Şimdi o çok güzel ya. Allah'ım ne kadar güzel yapmış burayı. Aslında ben buraya on puan vermem lazımdı galiba. Aa bak kapalı. Gal- galiba burası çok gizli bir yer. Ama ben girdim. Aa ne kadar güzel. Kız ne kadar güzel yapmışsın. Bunlardan bende de var. Bu arada. Söyleyeyim de sonra siz sende var mı diye başımın etini yemeyin. Ama bak güzel. Allah'ım ya bu nasıl? Ha? Sunucu bağlantısı kesildi mi? Error mu? Nasıl? Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Bir hesabıma mı girmeye çalışıyor yoksa? Girilmiyor. Arkadaşlar hesabıma giremiyorum. Nasıl? Bu benim hesabım ya. Hesabıma girmeyin ya. Ya benim hesabım mı bu? Allah'ım ya, ya. Ya ben nasıl video çekeceğim? Allah'ım ya. Allah'ım çekemiyorum. Oluyor mu? Yok, oluyor bence. Allah'ım olmuyor ya Rabbim. Arkadaşlar bakın. Sizin için video çekmeye çalışıyorum ama olmadı. Bakın abone olun, like atın yani. Görüşürüz. Ben bu olayı bir çözeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.